Merhaba arkadaşlar. Bugün fakir kablolu robot süpürgenin tanıtımını yapacağım. Robot süpürge böyle bir süpürge. İlk önce motorunu tanıtacağım. Motoru kolaylıkça görebiliyorsunuz. Yapın. Böyle motoru. Şimdi bak bunu siz anlayamadınız. Bunun bir tane daha özellik var. Bak bu taraftaki kapak açılıyor ve böyle pislikler alıyor. Bu da ama niye böyle bir içinde delik kalıyor? Çünkü bu filtreyi bu tarafa oturtturuyor. Bu da teleskopik değil. Onun burada da bir yeri var. Şu tarafta. Şöyle. Şöyle taraftaki. Şöyle bak bu tarafta bir tane delik kaldı. Değil mi? Teleskopik. Bu da uzuyor kısılabiliyor ama bunun böyle kısaltma. Böyle bastırınca kısalıyor. Böyle.
Tamam, sonda kurarsın. Bunu geç.
Bunu geç.
Tamam, oldu mu?
Başka.
Hı, tamam.
Tamam. Bu da böyle. Şimdi hani bak şu benim gösterdiğim parça var ya. Normalde bak bunu bak bu tarafa takıp ve şöyle oturtturuyoruz. Bakın. Hepiniz böyle. Evet. Bunu bu tarafa yerine oturt.
Evet.
Arkadaşlar bunun parçası kayıp olmuştu. Şuradaki bu parça. Ama yine de ben idare ederim. Dikesi güzelce durmuyor. Ama ben hala idare ediyorum. Evet, dikey zorla dikey süpürge olması izin vermiyor. İşte köşelerini böyle de süpürebiliriz köşelikle. Arkadaşlar bugün ben size fakir süpürgeyi tanıtmıştım. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.